Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kapılar oyunu oynayacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet. Şöyle. Evet, başlıyoruz. Onu. Açılmıyor. Tıkladım. Şimdi arkadaşlar bu Doors oyunu gibi. Evet. Bildiğiniz Doors oyunu. Ne? Yumurtalama kapı tuvalet kıtım. 2 3 Işık yap sana. Geçecek mi? Aa, Sünger Bob çok tatlı. Neyse. 5 Göz 6 Göz çok kötü arkadaşlar. 7. Şöyle havalandırmadan gidiyorsa çok pas ya. Çok iğrenç bir de. 9. Ay bir sürü göz. 10 11. Aa, o da ne öyle? Hadi bakalım koşuyoruz. Hadi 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 hadi. 12 13 14. Bu bir Doors oyunundan daha çok kolay arkadaşlar. Hemen bitirdim. Gerçekten kendime şaşıyorum. Göz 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 bakma. Ulan göz. Neyse zaten göz öldürmüyor ki. <laughs> Mağazada ne satılıyor? Şu kapı hiçbir şey. Neyse. 20. kapıdayız. Işık yanmış söndü. Ay! 21 22 öldüm arkadaşlar. 23 24 25 26 27 28 29 30. Ne? Pusu etkileyici. Pusuyu bekliyoruz.
Heh. Bitti arkadaşlar. O şekilde. Son anda. 2 33 34. Arkadaşlar hangi kapı doğru dermiş. 34 35. Hayır. Canlandır. Ya 8 39 bu kısmı tekrar oyna. Arkadaşlar çok zor. Tekrar oynarız. Hadi bakalım. Hadi açıl. Açılsana. Açıldı. Gidiyoruz. Kilit anahtarı istiyor. Göz mü lan o? Göz beni takip ediyor. Hiç umurumda değil ya arkadaşlar. Saklanalım. Tamam. O gözler. Ne güzel ilerlemiştim arkadaşlar ya. Nasıl göz lan? Çok iğrenç. Da paslı havalandırma. Hadi bakalım. Çok zor. Şu anda malum yer. Koş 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 koş. Allah. Öleceğim. Hadi hadi hadi. Yes. Hayır. Geçtik. Çok zordu. Arkadaşlar bu kolay ama o asitli o şey olmasaydı belki 50. bölüme geçecekti ama göz. Hiç korkmuyorum senden. Uzun koridor. O değildi. Hayır. <laughs> 22. Bundan sonra artık gelmez. 5 26 27 28 29 30 31 Son o. Geçtik. 32. 33. 33 daha yeni mi? Dikkat etmem lazım. Asitli şeyler var arkadaşlar. 35. Burada düş. Ben burada öldüm. 36. Bu ne? 37. 38. 39. En kolay parkur mu? Bunda arkadaşlar düşersek ölüyoruz. Hadi bakalım. 40. Tuvalet mi? 42. Hadi 50. Bölümü çok merak ediyorum. 43. Anahtar bulmamız lazım. Anahtar da şurada. Takalım. Bu şu şey olması oturuluyor mu? Yok. Oturulmuyor. Neyse. İkinci anahtarımızı aldık. Gidiyoruz. 45. 46. Ay. Çok zor. 47. 48. Hadi su. 50. bölüm geliyor. 49. Kütüphaneli yer. Bak arkadaşlar kitap açtım. Yaratık. Ay çocuğu ödümü kopardın sen. Ne diyor? Bir dakika ne diyor? A, B, V, J, S. Burada kitap bulacağız. A, A bulmam lazım. Kitap. Buraya geliyor. Neyse. A, B, V, S. Şuraya geçelim. 1. A, 5. 5. 5. 5. 52, 52. 52 V, J, S. 2, 2, 0. 52, 0. 0. Hem 52, 0. Ölecektik. 52 yok. 52 0 0 52 0 sonuncusu 6 52 0.
J J J 2 0 9 52 52 0 9 2 0 9 9 6 52 0 9 6. Bunu deneyelim bakalım. 50 ay clear 52. Ay bir dakika arkadaşlar, kafam karıştı. Geliyor. 52 A B V J S 52 0 2 0 2 0 B V J J 52 0 9 9 52 0 9 6 52 0 9 6. Deneyelim. 52 0 9 6. Yes, bitti. Ve bitirdik arkadaşlar. 53'teyiz. Şu an ormanlı yerdeyiz. 4. Neyse arkadaşlar, biz burada videomuzu bitirelim. Sünger Bob'un yanına. Evet. Bir dakika. Ha, tamam, devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. 5 6 57 58 9 60. Neyse, biz bitirelim. Evet arkadaşlar, geldik bu videonun sonuna. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben siz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.